Kalkılmaz. Sofradan kalkılmaz. Memnun musunuz? He, güzel mi? İyi, afiyet olsun. Akrabalardan vardır kayıplar. Rabbim yardımcınız olsun. Buna şükür diyeceğiz. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Tarım Bakanımız.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Afiyet olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Amin. Amin. Aynen öyle.
Girilmez yapıya.
Tarım Bakanımız, Tarım Bakanı.
Babası anası var. Devletimizden Allah hep bizden, cümlesinden.
Sağ ol. Hepimizden, hepimizden.
Hep bizden tek tek Allah razı olsun. Allah bize Kapılarınız için çok sağ olun.
Amin. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Nasılsınız?
Sağ
Tar, tar,
İyisiniz?
olasın valim. Allah razı olsun.
Tarım, Tarım Bakanımız.
Ha, sağ olun bakalım.
Şehirde vali, vali
Vahit Kirişçi.
Azabiye yardımcı olun bakalım.
iken
Görme özürlüyüm.
olsun. Görme özürlüyüm deme.
Yardımcı olmuyor.
Görme engelliyim de.
Evet, görme engelliyim, evet.
Ha yok, özür değil.
Yardımcı olmuyor yapacak.
Engelliyim de. Boş ver.
Evet, Allah razı olsun.
Senin kalbin görüyor. Boş ver.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evim orta hasarlı, eve girmek yasak.
Afiyet olsun. He. Girmeyin, yok.
Daha yardımcı olun.
Orta hasarlı olan yerde girmeyeceksiniz.
Evet, evet.
Yani inşallah sizlere devletimiz en kısa zamanda çözümlerini üretecek.
İnşallah. Allah eksikliğinizi vermesin.
Oldu mu?
Allah sizi var etsin.
Amin. Afiyet olsun.
Sağ olasın. Sağ olun.
Zor zamanda yanınızdaysa devlet, işte o zaman devlet olduğunuzu bilirsiniz. Yoksa Allah göstermesin. Böyle bunları geçmişte yaşadık biliyorsunuz. Çok şükür. Her şey emrinizde. Çünkü siz varsanız devlet de vardır. Önce millet olacak. Millet varsa devlet olacak. Devlet de sizin emrinizde. Oldu mu? Biz de bu devletin hükümetinin bakanları olarak hepimiz, valilerimiz, belediye başkanlarımız, milletvekillerimiz, buradaki
Hasan abi.
Teşekkürler. Herkese iyi akşamlar. Hepimiz iyi miyiz? Peki resim çalışmaları nasıl gidiyor?
Hadi çalın. Hadi kim çalıyor? Kim çalıyor? He? Benden bir şey istiyor musun diyorum. Diyor ki Allah'a emanet ol diyor. Ya bu çocuklar var ya. Kız oyuncağı. Tamam. Bir tane kız oyuncağı getirin. Ayıcık olur mu? Olur mu? Gel gel. Hayır ben sana vereyim. Gel. Burası mı? Yok. Onun rengini verdim. Hangisini istiyorsun? Bak bakalım. Kırmızı mı? Ya doktorlukta doktora neşter lazım. Krampon. Bizim il müdürümüz nerede?